O ayetler var hocam.
Evet, nedir?
Söyleriz.
Ayet söyle.
Şeytandan Allah'a sığınırım ve yanlarında bakışlarını yalnızca eşlerine çevirmiş iri gözlü kadınlar vardır. Sanki onlar saklı bir yumurta gibi çarpıcı ve pürüzsüz.
Mesela bak ciltleri diyor Allah pürüzsüz, düzgün ve güzel.
Evet.
Ya bakışları sadece eşlerine dikmiş. Yani tutkuyla ve aşkla bakıyor. Ama bak çok acayip bir şey. Cennette o kadar insan var, erkek var. Eşi sadece eşinden etkileniyor.
Evet.
Öbürlerinden etkilenemiyor. Yani öyle bir duygu yok. Bu bir mucize bu.
Evet.
Mesela dünyada öyle değildir. Mesela kadınlar irade ve akıl kullanarak iffetini korur. Yani istediği an mesela helaline yönlenir, yani teksif eder sevdiğine. Değil mi?
Evet.
Ama cennette bak sadece eşlerine diyor tutkuyla bağlı. Yoksa cennet kadınlarına mesela beraberler, hep, hepsi beraber.
Evet.
Cennet insanların ortak sevgisi oluyor onlara karşı. Ama sadece helaline karşı bir arzu duyuyor.
Evet.
Yani cinsel isteği sadece helaline karşı duyuyor. Mesela cennet ve meyvelerin tükenmemesi. Mesela biz sofraya oturuyoruz. E kardeşim az bir şey bile yese insan hemen doyuyor.
Evet.
Değil mi? Ya kardeşim normalde tokat kebabı şöyle tepsiyle gelecek, yumulacaksın böyle. <laughs> Ama ne mümkün dünyada. <laughs> Değil mi?
<laughs> İnşallah evet.
Yani tabii üzüm suyunu kupayla içeceksin böyle şey. İşte cennette bu var.
İnşallah.
Cennette gece gündüz sofradasın. Beden, çok bedenli oluyor insan.
İnşallah. İnşallah hocam.
Benim bir bedenim Esra ile olacak inşallah.
İnşallah.
Bir bedenim efendim Beril'de olacak. Bir bedenim Berna'yla olacak. Bir bedenim efendim hocamızla olacak.
İnşallah.
Hepsi bir bedenimiz peygamberimizle.
İnşallah hocam.
İnşallah.
İnşallah.
Bir bedenimiz Naciye'yle, bir bedenimiz efendim Rukiye'yle.
İnşallah hocam.
Bir bedenimiz Osman kardeşimizle. Bir bedenlerimiz sahabelerle, diğer peygamberlerle. Yoksa öbür türlü çok ızdırap olurdu. Zorluk olurdu.
Evet.
Değil mi? Çünkü biz peygamberimizle her gün görüşmek isteriz.
Evet.
Sürekli görüşmek isteriz. E ne yapacağız? E eşi de var, şey var. Allah onlardan ayırmamak için çok bedenli yaratıyor.
Maşallah.
Onun için biz mesela bir bedenimiz sürekli peygamberimizle beraber oluyor.
İnşallah hocam.
Onun sohbetleri, ne yaptın ya Resulullah diyorsun. Nasıl oldu, ne yaptı onu anlatıyor. Tek bir ruh birçok bedene hakim oluyor. Mesela bin, iki bin bedene yahut üç bin, dört bin bedene tek bir ruh hakim oluyor. Yani nasıl benim bir kolum, iki koluma da aynı ruhum hakim. Değil mi?
Evet.
Evet.
Mesela bak kahve içiyorum, onun lezzetini alıyorum. Ruhum alıyor. Mesela ama bir kolum burada, bunu da hissediyorum, bunu da aynı hissediyorum. Ama tek bir ruh hissediyor şu an.
Evet.
Ayaklarımın tek bir ruh hissediyor. İşte ahirette de öyle. Ee, birçok beden oluyor. Peygamberimiz hadislerde belirtmiş. Bütün bedenleri tek ruh alıyor.
İnşallah.
Onun için mesela Hazreti Musa ile ayrı sohbet eden beden var. Nuh'la ayrı, sahabelerle ayrı ve insanın isteğine bağlı oluyor. İstediği kadar bedeni artabiliyor.
İnşallah.
Denizin alt, suyun altında yaşayabiliyorsun. Suyun üstünde uçabiliyorsun. Yani istediğin ana, istediğin anda gidebiliyorsun. Hayal gücü vardır diyor Bediüzzaman. Yani ışık hızının çok daha üstünde bir hızdır diyor.
Orada da zaman yok.
Evet. Yani zaman bulut gibi açık.
Evet.
İstediğin kadar <laughs> şey.
İnşallah.
Zaten ölüm öldürülüyor ahirette. Artık İnşallah.
İnşallah.
Ölüm kalmıyor yani inşallah. Fakat bunu hak etmemiz için yani bunun eğitiminden geçmemiz gerekiyor. Yani kendimizi sevmemiz gerekiyor.